Bismihi subhaneh natlubu gufrana. Es-salatu vesselamu ala men la nebiyye ba'de. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmil habibil mahbubil alil kadril azimil cahi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin tıbbul kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nurul absari ve diyaiha ve kutul ervahi ve gizaiha ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed kema sallayte ala seyyidina İbrahim ve ala ali seyyidina İbrahim inneke hamidun mecid. Ve barik ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed kema barakte ala seyyidina İbrahim ve ala ali seyyidina İbrahim fil alemin inneke hamidun mecid. Geceniz mübarek olsun. Yeriniz, mevkiniz ne kadar mübarek bir yerse Allahu Teala bundan sonra ömrünüzde öyle eylesin inşallah. Sohbete başlamadan önce hem ilk önce Yalova'da dün şehit düşen 3 polis kardeşimizi rahmetle anıyoruz. Allahu Teala beyinleri yıkanmış, İsrail'in oyuncağı haline gelmiş, güya kendilerini İslamcı, dinci, bilmem ne gibi, Müslüman gibi gösteren bu hainlerin şerrinden Cenab-ı Allah bizleri korusun. Biri sorduğuna dedim bu kadar delikanlıysanız gidin İsrail'de savaşın. Türkiye'de ne işiniz var sizin? Değil mi? Türkiye'den ne istiyorsunuz yani? Ama maalesef bunlar bazı güçlerin oyuncaklarıdırlar. Ülkemizi karıştırmaya çalışıyorlar. İnşallah muvaffak olamayacaklar. Bir de Gazze'de biliyorsunuz ismini söylesen şimdi hemen yayını keserler, söylemiyorum. Mücahitlerin lideri şehit edildi. Allah-u Teala onların da makamını yükseltsin inşallah. Cenab-ı Allah onların devamını getirecek inşallah. Bunların hiçbirinin sonu öldürülmekle gelmez. Hiçbir Müslüman öldürmeyle sonu gelmez. Allah razı olsun. Şimdi Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz hacla ilgili tabii çok emirleri var ama bilhassa iki emri çok değişiktir. Birincisi hac meşakkattir diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bir de hac cihattır diyor. Bir diğer hadis-i şerifte de. Ben hacla umreyi beraber olmak şartıyla anlatıyorum. Yani o şekilde anlatıyorum. Umre de artık bugünkü şartlarda hemen hemen aynı şekle geliyor. Şimdi iki tane mukaddes şehir var bizim için. Biri Medine-i Münevvere, sakinin üzerine salat ve selamın en güzeli olsun. Bir de Mekke-i Mükerreme. Medine ve Mekke. Şimdi hac cihattır. Burada düşman yok. Kiminle savaşıyoruz? Değil mi? Hac cihattır diyor ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Hac cihattır çünkü kendi içindeki düşmanlarınla savaşıyorsun burada. Buraya geldiğin andan itibaren Medine Münevvere'ye geldiniz veya önce Mekke sonra Medine, hangisi olursa olsun fark etmez. Medine'de hepimiz imtihan ediliyoruz. Mekke'de de daha farklı bir imtihan söz konusudur. Medine-i Münevvere'de buraya gelen, Medine'yi ziyarete gelen insanların, Müslümanların daha çok duygusal yönden, hissi yönden, efendim kendi nefsini tanıması açısından bir imtihana tabi tutulur. Hepimiz tutuluruz.
Bir adam vardı, hacca gitmişti. Hacdan döndü, geldi. Ben babamın yanında Sünen İbn-i Mace'yi yazdığım dönemdeydi. Geldi içeri girdi, hüngür hüngür ağlıyor. Hocam Allah benim hacımı kabul etmedi. Hayırdır ne oldu ama nasıl ağlıyor adam? Ya hocam dedi, oturdu anlatayım dedi. Ben Medine'ye gelirken yolda dedi, yol boyunca dedi, hüngür hüngür ağladım. Hep coşkuyla böyle, heyecanla, merakla, özlemle dedi, Medine'ye kadar geldim dedi. Ama Mescid-i Nebevi'ye girip Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna girdiğim an dedi, hiçbir his kalmadı dedi kalbimde. Anladım ki dedi benim ziyaretim kabul edilmedi. Hiçbir şey hissetmiyorum dedi. Peygamber Efendimiz'in huzuruna çıktığım zaman Aleyhisselatü Vesselam hiçbir şey hissetmedim hocam. Peygamberimiz beni kabul etmedi herhalde. Benim hacım kabul olmadı filan dedi. Babam güldü. Dedi bak, her Müslümanın kalbi nehir yatağında akan bir ırmak gibidir. Çağıl çağıl değil mi akar? Irmak güzel güzel, coşkulu bir şekilde. Bütün nehirler, bütün ırmaklar öyledir. Ama nehir ve ırmakların denize ve okyanusa ulaştığı yerde sükunet vardır, sessizlik vardır, sekinet vardır. Senin kalbin, senin kalbindeki iman bir nehir, bir ırmak gibidir. Ama Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir okyanustur. Bu yüzden senin kalbindeki o duygu, o sevgi, o özlem, o okyanusa vardığı yerde sükunettir. Hakikaten nehirlerin denizlere, okyanuslara kavuştukları yerlerde sessizlik vardır. Ama bir sekinet vardır, bir huzur vardır. Senin orada dedi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yüce gönlünün huzurunda onu heyecanlı hissetmemen kadar normal bir şey yoktur dedi. Şimdi nasılsın dedi. Şimdi yine aynı hasret, aynı sevgi var hocam dedi. Dedi oraya varan her Müslüman bu imtihanı yaşar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna çıkmak. Bir bu yönden imtihan ediyoruz. İkincisi, bizi biz yapan şeyler vardır. Paramız, eğitimimiz, sosyal düzeyimiz, efendim çevremiz, tanınmışlığımız, bilinmişliğimiz falan vesaire gibi. Yani benim param, makamım, eğitimim, mevkiim, çevrem, etrafım falan bir sürü bizi biz yapan, kendimize göre övündüğümüz, kendimize göre sevindiğimiz veya sevdiğimiz yönlerimiz var değil mi? Ama dikkat ettiniz mi bilmiyorum. O yüce huzura, o muvacehe-i şerifeye durduğunuz an bütün o özelliklerinizin hepsini orada kaybediyorsunuz değil mi? Orada insan sadece bir şey istiyor. Ben doktorum, ben zengin birisiyim, ben mal mülk sahibiyim, benim şu kadar evlatlarım var, ben şu kadar tanınan bir insanım filan değil. Vallahi insan orada durduğu an diyor ki karşıya karşı, şu huzura karşı kalbinde bir sevgi duyayım yeter diyor.
Hiçbir şeyin senin gözünün önüne gelmiyor değil mi? Senin maddiyatın, efendim söyleyeyim, insanların dünyada itibar ettiği şeylerin orada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın huzurunda hiçbir manası kalmıyor. İş odur ki Allahu Teala bize tekrar gelmeyi nasip etsin. Tekrar tekrar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın huzurunda Rabbim durmayı nasip etsin. İnsan çalışırsa, çaba gösterirse, gayret verirse, gayret gösterirse Allahu Teala hiç ummadığı yerde Cenab-ı Allah kapılar açar insana. Bu yüzden Medine'de kendi içinizde böyle bir kavga olur. Kendi içinizde böyle bir heyecan, bir kısım soru işaretleri, bir kısım şüpheler, bir kısım tereddütler geçirir insan yani. Ama nihayette rahmet kapısının önünde olduğumuzu biliyoruz. Allah onunla ilgili bahsederken ne demişti? وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik demişti. Yani Medine-i Münevvere'de ala sakine afdalu salatu ve tahiyyetü selam böyle kendi iç dünyamızda, duygularımızla, hislerimizle ilgili bir mücadele yaşarız hepimiz. Bir gelgitlerimiz olur yani. Ama Mekke farklıdır. Mekke işte cihadın ve meşakkatin olduğu yerdir. Mekke'de de zorluk, burada yorgunluk, uyku, keyifsizlik, halsizlik, isteksizlik, bu tür duygular bize musallat olur. Zorluk, buradaki kabalıklar. Tamam mı? Bunları yaşadığınız zaman kalbinize bir şey gelmesin. Böyle bir şeyle karşılaştığınız zaman Mekke'nin bu zorluğu, bu çetinliği size Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'in Mekke dönemini hatırlatsın. Yapmadıkları şey kalmamıştı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a. En yakınları, öz amcası, düşünün yani, arkasında teneke çalmıştı halk onu dinlemesin diye. Ama bu kadar uğraştıkları halde, bu kadar çirkin şeyler yaptıkları halde İslam'ın inkişafına, İslam'ın gelişmesine, yayılmasına hiçbir şekilde engel olamadılar. Yani Ebu Süfyan anlatıyor. Diyor ki Muhammed geliyordu. Muhammed diyor tabii anlatırken o zaman için Aleyhisselatü Vesselam. Kabe'de oturuyordu, Kur'an okuyordu diyor. Ben diyor merak ettim diyor. Gittim saklandım bir yerde. Onun görmediği bir yerde oturdum diyor. Dinlemeye başladım diyor. Akşam gece yani. Öyle etkisinde kaldım ki diyor. Ta güneş doğuncaya kadar diyor farkına varmamışım diyor. Sonra bir doğruldum diyor, bir baktım oradaki başka bir kayalığın arkasında Ebu Cehil var. Bir başka yerde Ebu Leheb var. Bir başka yerde Velid bin Mughire var. Hepsi gizlice gelmişler Hazreti Peygamber'i dinlemeye Aleyhisselatü Vesselam. Resulullah'ın bundan haberi yok. Bilmiyor yani, görmüyor onları. Ayet iniyor. Estaizu billah, nahnu alemu bima yestemi'une bih. Biz onların gelip seni dinlediğini biliyoruz diyor ayet geliyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam haber veriyor. Diyor birbirimizle anlaştık. Dedi ki bir daha gelip dinlemeyelim. Yani hem onunla savaşıyoruz, hem onunla mücadele ediyoruz, hem de gelip gizli gizli onu dinliyoruz.
Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a karşı bağlıydılar, mecburdular yani. Allahu Teala onların savaştıkları halde bile Cenab-ı Allah onları bağlıyordu bir şekilde yani. Mesela bir gün meşhurdur, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam birkaç sahabesiyle beraber Kabe'nin önünde namaz kılıyorlar. Henüz bir avuç Müslüman, bir avuçlar. Okuyor, sessizce Kur'an okuyor tabii Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Müşrikler etraflarına toplanmışlar, alay etmeye çalışıyorlar, gürültü yapmaya çalışıyorlar, patırtı koparmaya çalışıyorlar. O sırada bir secde ayeti ne geliyor? O secde ayeti şimdi okusam hepimizin secde etmesi gerekir. O yüzden onu okumuyorum. Ama Allah ayette emrediyor. Allah'a secde edin ve kul olun. Allah'a kul olun diyor ayet. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam secde ayeti okuduğu için secdeye kapanıyor. Hepimizin yaptığı gibi. Arkasındaki sahabiler de secdeye kapanıyor. Onu susturmak için etrafına toplanan Mekke müşriklerinin hepsi gayri ihtiyarı ayetin etkisiyle o ayetteki anlatının, yani o ayetteki ifadenin icazıyla hepsi secdeye kapanıyorlar. Mekke müşriklerinin hepsi. Sadece bir kişi secdeye kapanmıyor. O da Velid bin Mughire, Mekke müşriklerin liderlerinden. O bile dayanamıyor, yere eğiliyor, bir avuç kum alıyor, alnına değiyor. Kur'an bu kadar büyük. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam da bu kadar muazzam ve mükemmeldir. Yani biz hayatımızda belki böyle bir savaşma imkanımız olmayacak. Belki elimizde cihad etmek, kafirlerle, müşriklerle savaşma imkanı belki olur, belki olmaz, bilmiyoruz. Ama biz Rabbimizi razı etmek zorundayız. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sevgisini kendi kalbimize devşirmek zorundayız. Yani. Ben size iki tane örnek biliyorsunuzdur az buçuk ama etrafımızdaki, yakın çevremizdeki iki örneği anlatacağım. Mekke ve Medine'nin ne kadar farklı, ne kadar özel iki mekan olduğunu, harem bölgesi diye anılmasının hikmetlerini yani ifade etmeye çalışıyorum. Seyda Şeyh Maşuk, benim babamın hocası, babamın üstadı, mürşidi Muhammed Maşuk Hazretleri Kuddise Sirruhu, dedesi yaklaşık ondan 100 yıl önce bir gün diyor ki benim torunlarımdan birisi Hazreti Hatice'ye misafir kalacak diyor. Tamam mı? Torunlarından birisi Hazreti Hatice'ye misafir kalacak. Yıllar geçiyor. Seyyid Şeyh Maşuk dünyaya geliyor, Kaddasıllahu büyüyor, işte bu irşad makamına oturuyor, ilim deryası haline geliyor. Nihayet 1975 yılında hac görevini yapmak üzere buraya geliyorlar. Yanında tabii birçok hocalar, halifeleri var, büyük zatlar var filan. Medine Münevvere'deyken Seyyid Abdullah Burhan Hazretleri anlatıyor, diyor o sene diyor Hacı Ekber olacak mı olmayacak mı diyor. Biliyorsunuz Arefe günü Cuma'ya denk gelirse Hacı Ekber oluyor.
Böyle bir belirsizlik vardı. Halk böyle, hacılar hep bunu konuşuyorlardı. Acaba bu sene Haccı Ekber olacak mı olmayacak mı filan. Tabii onlar Medine'de ibadetlerini yapıyorlar. Seyda Molla Burhan Hazretleri anlattı. Dedi bir gün dedi mescitteyim dedi, baktım Şeyh Maşuk Hazretleri böyle bir yere, kimsenin görmeyeceği bir yere oturmuş ibadetle meşgul filan. Diyor baktım gözünden yaş akıyor. Diyor gittim dedim ki şeyhim hayırdır dedim. Diyor dedi ya bu hacılar ibadeti bırakmışlar. Haccı Ekber olacak mı olmayacak mı? Habire onu konuşup duruyorlar. Git söyle onlara dedi. Haccı Ekber Allah'ın kabul ettiği hacdır zaten dedi. Allah'ın kabul ettiği hac Haccı Ekber'dir dedi. Sonra bu büyük zat, tabii bu büyük mürşit, bir gün Medine Münevvere'de Aleyhisselam tabii Medine'ye gelince onlar öyle geliyorlar. Birisi anlattı, dedi ki bir ağa vardı, Cizreli bir ağa, çok zengindi. Çok büyük arazileri vardı. Hacca giderken işte Cizre'ye geçiyorlar. Cizre'de böyle vedalaşırken falan o ağa geliyor, Şeyh Maşuk Hazretleri'ni ziyaret ediyor falan. Seyda Şeyh Maşuk hiç daha bir şey yok ortada. Konuşurken diyor ki ağa diyor senin ne kadar arazin var diyor. Bilmem kaç yüz dönüm benim arazim var diyor. Yani arazinin büyüklüğünü anlatıyor. Şeyh Maşuk Hazretleri dönüyor diyor ki vallahi ben diyorum Mekke'de bir karış toprağı diyor senin bütün arazine değişmem diyor. Kimse anlamıyor niye böyle diyor. Sonra işte geliyorlar Medine Münevvere'de. O ağa da o sene geliyor hacca. İlginç bir şey. Çok ilginç. O ağalar eskiden Güneydoğu'da öyle bir özellikleri vardı. Kravat falan takarlardı. Takım elbiseyle gezerlerdi. Yani devlet kapılarına falan gidiyorlar, iş görüyorlar filan diye. Öyle bir alışkanlıkları vardı. Adam geliyor Medine'de kravat takıyor. Takım elbiseyle filan. Şeyh Maşuk Hazretleri'nin bulunduğu yere geliyor. Hep onların hacla ilgili şeylerini anlatmak istiyorum size de. Onların ayrı geliyor. Seyda Şeyh Maşuk'un elini öpüyor. Şeyh Maşuk Hazretleri Kuddise diyor ki biz öyle bir yerdeyiz ki diyor. Ne benim baştaki sarının bir hükmü var ne senin bu boyundaki kravatın bir hükmü var diyor. Bura öyle bir yer diyor. Yani anlatabildim mi? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam olduğu yerde demin dedim ya senin paran, eğitimin, mesleğin, malın, mülkün, zenginliğin hiçbirinin kıymeti kalmıyor ki burada. Burada bir manası yok onların yani. Hiçbirisinin manası yok. Sonra bir gün yine böyle bir sohbet ediyorlar. Alimler var, halifeleri var. Seyyid Şeyh Maşuk dönüyor, benim daha önceki hocam Seyyid Molla Muhyiddin Hazretleri diyor ki Molla Muhyiddin diyor, Mekke'de ölmek mi daha iyidir yoksa Medine'de ölmek mi daha iyidir? İşte böyle bir mevzu yok. Seyyid Molla Muhyiddin diyor ki efendim ben ölümle ilgili bir şey duymadım ama hani Mekke'de kılınan namaz Medine'de kılınan namazdan 100 kat daha üstündür. Bütün ibadetler, sadaka öyledir, oruç öyledir, hepsi öyledir. Hani bu ibadetler böyle üstün olduğuna göre Mekke'de ölmek de Medine'de ölmekten daha mübarek bir şeydir herhalde. Gülümsüyor Seyyid Şeyh Maşuk Lisesi.
Sonra diyor böyle durdu, dedi ki Allah'ın salih kulları hep Medine'yi istemişlerdir. Yani Medine'de kalmayı istemişlerdir dedi. Hep ona dua etmişlerdir dedi. Sonra diyor biraz durdu. Fakat biz dedi anne sevgisini, anne şefkatini baba sevgisine tercih ettik diyor. Anne şefkati. Kimse bir şey anlamıyor. Neyse geliyor. Mekke'ye geldik diyorlar. Hacımızı yaptık. Arafat, Müzdelife, Mina filan. Yani hac görevimizi yaptık diyor. Bir gün diyor Cennet-ül Mualla'ya gittik. Hazreti Hatice annemizi ziyaret etmeye. Hazreti Hatice annemizin böyle ayaklarının hizasında bir yer diyor. Diyor Şeyh Maşuk Hazretleri dedi bu kadar, burası ne kadar güzel bir yer dedi. Acaba kime nasip olur ki burası dedi. Annemizin ayaklarının dibinde hemen, hemen orada dedi. Neyse diyor hepimiz bir şey söyleyemiyoruz diyor. Geldik diyor. Kaldığımız eve geldik. O zaman tabii otel yok, evler tutuluyor değil mi? Evler kiralanıyor eskiden. Evlerde kalıyordu hacılar. Diyor he, evlerde diyor. Diyor böyle bir gün diyor Şeyh Maşuk Hazretleri Kuddise Sirruhu hatta bir anlatırken diyor bir gün diyor Mekke'de yürüyoruz diyordu. Benim bizzat yakınımda orada şahit oldu bu olaya. Karşıdan diyor iki tane kadın geliyordu. Kadınların yüzleri peçeli, gözlerinde gözlük, ellerinde eldiven var diyor. Gelir tam Şeyh Maşuk Hazretleri'nin hizasına gelince diyor işte böyle ellerini bağladılar, duvara çekildiler. Yani duvarın dibine böyle. Diyor Seyyid Şeyh Maşuk hafifçe başıyla böyle diyor onlara selam etti tabiri caizse. Onlar diyor başlarına dediler. Seyyid Şeyh Maşuk yürüdü diyor bizim hizamıza geldiğinde diyor kadınlardan o hatunlardan biri diğerine dedi ki hâzâ kutbul arifin dedi. Bu ariflerin kutbudur dedi diyor Şeyh Maşuk Hazretleri. Sonra diyor geldik eve diyor. Evde oturuyoruz diyor. Tabii halifeler var, alimler var yanında, mensupları var filan. Ondan sonra onlar diyorlar ki efendim ne yapalım ne edelim? Şeyh Maşuk Hazretleri diyor ki hepiniz camiye gidin. Namaza gidin, ben gelmeyeceğim diyor namaza. Burada kılacağım diyor. Oğlu anlatıyor. Diyor herkes kalktı gitti diyor. Dedi ki Veysi sen benim yanımda kal yeter dedi filan. Diyor kaldım diyor. Herkes gitti camiye diyor. Bana döndü dedi bak dedi dönerken dedi amcanın biraz kulakları ağır işitiyor. Amcan yaşlı da bir de. Amcanla ilgilen olur mu dedi. Diyor beraber döneceğiz öyle diyor, bana böyle tavsiyelerde bulunuyor. Sonra diyor dedi bak falanca yerde diyor geçen gün Cennet-i Mualla'da bir yer vardı. Ben göstermiştim orayı aklında tut diyor, orayı belle diyor. Unutma orayı falan diyor. Diyor bir de diyor dedim baba niye bu tür şeyler konuşuyorsun? Yani beni üzme dedim diyor. Bu tür şeylerden bahsetme. Diyor dedi evladım dedi ben 69 yıldır bugünü bekliyordum dedi. 69 yıldır bugünü bekliyordum dedi.
Sonra diyor namaza gidenler geldiler hepsi diyor, doluştular. Hulefalar var, alimler var yanında hepsi filan. Ondan sonra diyor dedi ki bu Yasin okur musunuz hepiniz dedi diyor. De yatağın üzerinde oturmuş diyor. Herkes açtı Yasin okurken Yasin bitti diyor, dedi müsaadenizle dedi. Müsaade ediyor musunuz dedi diyor. Parmağını kaldırdı. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah dedi. Sağ tarafına kıbleye doğru döndü, uzandı, baktık vefat etmiştir. Ve birkaç gün önce eliyle gösterdiği yer Cennet-i Mualla'ya girdiklerinde bakıyorlar kabir olarak kazılmış, hazır bekliyor, oraya defnedildi. Yani Allahu Teala dilerse, insan severse, layık olursa, hakkını verirse Cenab-ı Allah ummadığı yerden de rızıklandırır insanı. Şimdi Cennet-i Mualla'da her sene geldiğimizde onu elhamdülillah ziyaret ediyoruz. Yattığı yerde böyle tabiri caizse başı annemizin ayakları hizasında, yüzü de Kabe'ye dönük, kıyamete kadar Kabe'yi seyredecek. Bir diğer örnekte rahmetli babam. Herhalde az çok duymuşsunuzdur belki, dinlemişsinizdir sohbetlerden. Yine Diyarbakır'ın Hazro ilçesinde doğu. Orada medreselerde oku filan şöyle böyle. Çık gel yani ama bütün ömrünü Allah'a ibadete bırak. Bütün ömrünü ilme harca. Dünyalık hiçbir şeyle alakan olmasın. Dünyayla ilgili hiçbir gayen ve muradın olmasın. Yani babamın rahmetullahi aleyh bize nasihat ettiğine pek şahit olmamışızdır. Çok nadir. Yaşantısıyla gösteriyordu. Evlatlarınızı böyle eğitebilirsiniz. Anlatarak, kızarak, döverek, bilmem neyle filan, sert davranarak, yumuşak davranarak değil. Kendi hareketlerinizle, kendi ahlakınızla, kendi duruşunuzla, kendi varlığınızla, şeklinizle en güzel nasihati yapabilirsiniz. Bizim babamız öyleydi. Böyle uzun uzun oturup bize Arapça dersi verdi, bizi yetiştirdi, beni, Nihat Hoca'yı. Yani kaç yıl boyunca biz onun yanında bütün yaz tatili girdi ve evde bizde medrese hayatı <laughs> yaşatırdı babam. Biz çocuktuk, aklımız fikrimiz oyunda, eğlencede ama yok, oturacaksın. Ben daha ilkokuldan önce Emsile, Bina, Maksut vardır Arapça kitaplar, onları bitirmiştim düşünün yani. Babam böyle şeydi, bizi ilmi yönden yetiştirmek için, bilgimiz olsun diye, cahil kalmayalım diye böyle çaba gösterdi. Ama sonra Allah-u Teala nasip etti, Medine Münevvere'ye geldik. Ala sakine Abdülselam. Uzundur, anlasam sabaha kadar bitiremeyiz. Bir alimin hayatı ayrı bir şeydir yani. Düşünün yani, Peygamber Efendimiz'in yazdığı hadis kitabında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatı bahsi vardır cenaze kitabında, cenaze bölümünde yani İbn-i Mace'nin. Bir hadis vardı, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatını anlatıyor. Hazreti Ayşe rivayet ediyor. O hadisi inan bir hafta mı 10 günde bile bitiremedik. Böyle o söylüyor, biz yazıyoruz, katip mi yazıyoruz? Resulullah'ın ateşi yükseldi diyordu, duruyordu, duruyordu, bakıyordum ağlamaya başlıyordu.
15 dakika, 20 dakika, yarım saat git diyordu, yarın devam ederiz diyordu. Ya sadece bir kişi görüyor bunu. Ya ben ya Nihat Hoca görüyoruz onda bunu. Anlatabildim mi? Ertesi gün oturuyoruz. Diyor ki ve Hazreti Ayşe dedi ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam başı benim kollarımdaydı. Yani uzanmıştı. Kollarımın üzerindeydi. Durdu, durdu, tekrar ağlamaya başladı. Ağlaması kesilmiyor, bitmiyor. Sanki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında sanki yaşıyor o hali yani. Onların okuması bizim gibi değil yani. Değildi, hakikaten değildi. Kalk git diyordu, yarın devam ederiz diyordu falan. Öyle bir hafta 10 günde bile bir hadis. Ya bir haftayı 10 gün sürdü o bir hadisi yazmamız. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a karşı öyle benzeri belki az görülen bir sevgisi vardı, bir muhabbeti vardı. Geldik Medine Münevvere'de Aleyhisselatü Vesselam. Hiç yani ben göndermeye çalışıyorum. Bütün çabayı gösteriyorum, gidiyorum, uçak buluyorum, bilet buluyorum, havaalanına götürüyorum. Ama Resulullah Aleyhisselatü Vesselam izin vermiyor yani. İzin vermeyince. Bize dediler ki havaalanına gittik. Dediler ki bütün yolcular uçağa binmiş, hocamı bekliyor. Bir de merak etme Fatih Bey dediler, bir doktor var uçakta. Tembihlemişiz, hocam bekliyor. Pasaporttan geçer geçmez hocamı karşılayacak filan. Şimdi Medine Havaalanı o zaman küçüktü. İki salon vardı. Bir gelen yolcu, bir gelen yolcu. Uçak kapıya kadar geliyordu, direkt kapıdan çıkıp uçağa biniyordu. Hatırlarsın belki o zamanları. Yani ben iyi biliyorum. İyi, o kadar Medine Havaalanı. Ufacık bir yerdi yani. Pasaporttan geçti babam rahmetullahi aleyh. Yani çok uzundur anlatsam. Mesela bizim bir Kamil abi var Uşak'ta, Ankara'da hala yaşıyor abimiz. Biz eşyaları falan verirken Kamil abiyle sohbet ediyor babam orada. Sonra Kamil abi anlatıyor. Çıkarıyor cebinde 1000 riyal mı ne bir para var. Al Kamil, para senin olsun diyor. Kamil abi diyor ki hocam yola gidiyorsun hani yol halidir falan. Ben diyor parayla işim bitti artık diyor. Hiç parayla hiç iş olmadı da Allah aşkına. <laughs> Ama o gün onu öyle ifade etmiş. Yani geçiyor, doktor anlatıyor, diyor geldi, yolcular diyor sırada biniyorlar uçağa diyor. Kapıdan çıkıp çıkıp uçağa biniyorlar. Diyor ben karşıladım hocam hadi buyurun gidelim sıraya girelim dedim. Diyor dedi ki ben bir abdest alayım dedi diyor. Abdest aldı diyor. Ondan sonra hadi hocam dedim diyor dedi sen de abdest al. Doktora diyor sen de abdest al. Diyor ben de abdest aldım. Bunlar bizzat orada yani şahitleri var olmuş o şey yani. Biz son 10 dakikasında yoktuk çünkü. Diyor ben de abdest aldım diyor hadi hocam dedim binelim dedim. Diyor dedi bir oturalım biraz dedi gel dedi diyor. Yani böyle bir şey sanki bir haber bekliyor gibi gitmek ayak diretiyordu diyor. Ayak sürtüyordu gitmek için diyor. Diyor oturduk oradaki banklardan birine diyor salonda. Diyor döndüm dedim ki hocam bu kaçıncı hacınızsın dedim. Diyor <laughs> gülümsedi dedi ki Medine'de ölen hacı sayılmaz dedi.
Sonra diyor böyle birisi girdi içeri diyor salona. Adam bilmiyor hiçbir şey. Yani bizimle ilgili hiçbir bilgisi yok. Ailemizle ilgili hiçbir bilgisi yok. Babanız diyor ona baktı diyor. Sarıklı cübbeli böyle nurani bir zat girdi. Diyor ona baktı, bakar bakmaz diyor böyle gülümsedi. Düştü diyor, baktım vefat etmiş. Babam tabii yüzü çok parlaktı. Son 2-3 gün gümüş beyazlığı nasıldır bilirsiniz değil mi? Gümüş beyazlığı. Yani sütün beyazlığı ayrı da bir de gümüşün beyazlığı. Babamın siması o hali almıştı son 2-3 gününde. Yolcular geri iniyorlar, geliyorlar, başlıyorlar tekbir getirmeye, salavat okumaya. Yani bu çok büyük bir zaten illa götüreceğiz ülkemize, memlekete götüreceğiz diye. Arıyorlar, pasaport yok. Bir 10 dakika mı ne uçağı bekletiyorlar. En sonra görevliler diyor ki uçak bekleyemez diyorlar, hadi uçağa binin diyorlar. Hepsini bindiriyorlar, geliyorlar bakıyorlar pasaport babam gömleğinin bir cebinde duruyor. Akıl alır bir şey değil. Hala yani bundan birkaç yıl öncesine kadar bile yani mesela bundan 7-8 sene önce değil, Nur'u biliyorsun benim arkadaşım olan Medineli. Bir gün gelmişim yine umre miydi neydi, beni yolcu ediyor havaalanında gittik. Ben bagajları teslim ediyorum. Baktım doktor doktor dedi, beni çağırdı. Check-in yaparken gittim dedim hayırdır Nur dedim, bak bu görevli, bu buradaki bu Suud Hava Yolları'nın bu görevlisi bu hacılara babanı anlatıyor. Bundan 20 küsur yıl önce bizzat vardı gelmişti. Hepimiz göndermek istedik. Resulullah izin vermedi. Haciz koydu oraya diyor. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onu el koydu bırakmadı diyor. Pasaportu kayboldu. Salon. Pasaporttan sonraki salon. Kimsenin girmesi mümkün değil oraya yani. Diyor yolcu etti. Geldi diyor baktı pasaport. Haccezahur Resul öyle diyorlar diyor. Peygamber ona haciz koydu. El koydu. Göndermedi onu diyorlardı. Şimdi Cennetül Baki'de kıyamete kadar Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın haşir günü kabrinden çıkacağı güne kadar onun komşusu. Anlatabildim mi? Yani Allah-u Teala nasip ediyor. Bunlar bizim gördüğümüz yani yaşadığımız gördüğümüz zatlar. Yani bir nice kimler vardır kim bilir bilmiyoruz yani. O mesela Cennetül Baki'de kim bilir neler vardır. Hep müminler bize bunu istemişler. Resulullah'a komşu olalım Aleyhisselatü Vesselam. Yani bizzatı anlatıyorlar. Geliyor Medine Münevvere yerleşiyor Bilal abi. Tam böyle Peygamber Efendimiz'in türbesinin hizasına bir yer belirliyor. Boş bir yer Cennetül Baki'de. Oraya bir taş koyuyor. Sanki mezar varmış gibi. Tamam mı? Öyle gelip gidiyor. Her gün orayı kontrol ediyormuş. Buraya bir şey gömüldü mü, gömülmedi mi falan diye. Nihayet hastalandı bir arkadaşını alıyor yanına. Götürüyor oraya diyor bak ben ölürsem diyor beni buraya göm. Mezar taşıma da diyor şu ayeti yaz diyor. Ve kelbuhum basitun zira'ayhi bil vasit. Ashab-ı Kehf'i anlatan Ayetlerden birisi ve köpekleri diyor ayağını mağaranın girişine doğru uzatmış yatmıştı diyor. Bana başıma diyor bu ayeti yazıyor. Yani Resulullah'ın huzurunda aleyhissalatü vesselam onun köpeği olmak, olabilmek değil mi? Kendini onunla kıyaslıyor yani. Çünkü köpek, Ashab-ı Kehf'in köpeği sevgini insanı her yere çıkaracağının örneğidir. Kur'an o yüzden ondan bahsetmiştir. Kur'an-ı Kerim bir hayvandan bahsediyor. Yani Kıtmir'den bahsediyor. Kıtmir bir köpek, bir hayvan ama temiz insanları sevdiği için o da onlarla beraber cennete gidiyor. Şimdi yani. O zat kendisini öyle görmüş. Bu yüzden bu mübarek yerlerde, gerçi günleriniz de doldu. Ama inşallah bir anımızı bile boş geçirmemeye çalışacağız. Her anımızı bir gün bile olsa bir gün bile kârdır. Ha. Vallahi bir saat bile kârdır. Buna inanın yani. Biz mesela Bilal abi Allah razı olsun. Agah Turizm'e de teşekkür ediyorum. Hepiniz ondan memnunsunuz herhalde. Biz geçen sene bir sıkıntılar yaşamıştık ama bu sene hiçbir şey yaşamadık. İnşallah kardeşlerimize de hep onu tavsiye edeceğiz. Gelsinler her halükarda bir sıkıntı oldu mu ilgileniyorlar, yardımcı oluyorlar. Allah onlardan razı olsun. Cenab-ı Allah onlardan muvaffak etsin ticaretlerinde, işlerinde. Yok hiçbir şikayet duymadım sizinle ilgili. He, Allah var etsin. Allah razı olsun. Cenab-ı Allah devamını, tekrarını nasip etsin hepimiz için. İnşallah ama bunu bilin. Bu yarın bir gününüz mü kaldı? İki gününüz mü kaldı? Hiç fırsattır. Ben bak mesela ziyaretlere falan gidiliyor ya, hacılar alıp götürüyor. Vallahi hiçbir yere gitmiyorum. Harem, ev, harem, ev, harem, ev. Yani hiç yani başka bir yere gitmek, gidip gezmek lazım, görmek lazım ama vallahi gönül el vermiyor. Kabe'den ayrılmak istemiyor insan değil mi? Çıkmak istemiyor oradan. Kabe'yi görmek de gerçi zorlaştı artık şimdi de. Ama yine de haramın içerisinde olabilmek, Mescid-i Haram'ın içinde olmak çok büyük bir fırsattır. Burada her bir dakika büyük bir kazançtır sizler için. Dünyanız için de öyle, ahiretiniz için de. Cenab-ı Allah tekrar tekrar nasip etsin inşallah. Bize Cenab-ı Rabbim nasibimizi kesmesin bu mübarek yerler. Böyle kıymetli kardeşlerle gelmeyi nasip etsin inşallah bize. Allah-u Teala hepinizden razı olsun. Başta o Yalova'daki 3 polis kardeşimiz olmak üzere bir de Gazze'deki şehitler için ve hepinizin ölmüşleri için Allah rızası için El Fatiha.